Sakinleri, bugün mahallemizin en büyük ihtiyacı ve sorunu sağlık ocağıdır. Mahallemizde maalesef sağlık ocağımız bulunmamaktadır. Bu sağlık ocağını İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ve Valilik kanalıyla Allah'ın izniyle inşallah çözüme kavuşturup mahallemizin en önemli noktasında bir sağlık ocağını siz sevgili Vatan Mahallesi
Vatan Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman saygı ve sevgiyle selamlıyor. Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman destekleriniz için teşekkür ediyor. Mahallesi komşularımız, Vatan Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman siz değerli halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyor. Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman destekleriniz için teşekkür Destekleriniz için teşekkür ediyor. Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman destekleriniz için Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman siz değerli halkımızı saygı ve sevgiyle selamlıyor. Sizden desteklerini bekliyorum. Komşularımız, Vatan Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman siz değerli halkımızı Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Fesih Balaman destekleri Değerli Vatan Mahallesi komşularımız, Vatan Mahallesi siz değerli halkımızı.